Fibromiyalji evet. hakkında e, Hamit Bey neler söylemek istersiniz? Bu da çok ciddi. Bu konuların hepsi çok ciddi. Şimdi zaten bizim Bunlar. Sağlık Bakanlığı bizim, Evet, Sağlık Bakanlığının bize verdiği indikasyonlarda fibromiyalji, miyaji da var. Ama hala e, fibromiyalji, miyajinin e, çok doğru e, tabir e, tarif edildiğine çok inanmıyorum. Yani neden fibromiyalji nedir? E, yaygın işte kas ağrısı gezen kas ağrısı gibi tanımlar kullanılıyor. Oysa çok ciddi kaynaklar, bu işin temeline inen kaynaklar, bunun bir kılcal damar problemi olduğunu ve kılcal damarların tıkanması sonucu, vücutta, belde, sırtta, kollarda yeterli oksijenin gitmemesi, yeterli kanın gitmemesi sonucu oluşan ağrılar. Bentonit bu anlamda hakikaten çok çok iyi. Neden? Ee, bir kere bentonit derinin üzerine kalın bir tabak olarak sürüldüğü zaman çok yüksek penetrasyon kabiliyeti, çok yüksek difüzyon kabiliyeti, çok yüksek bağlama kabiliyeti nedeniyle deriden içeri girip, damarlardan bile içeri girip bu enfeksiyonel maddeleri ya da damarı tıkamaya neden olan maddeleri oradan bağlayıp uzaklaştırma yeteneğine sahip. Bu damarlar açıldıktan sonra orada bir fibromiyajın ya da miyajı ağrıların devam etmesi mümkün değil. Bunu sadece şurada görüyorum ben. Ben şimdi fibromiyajı mi miyajı olanları diyorum ki için ama bir taraftan da kil masajıyla kendinize kil masajı yapın. Bir de ağrı tetik noktaları vardır onların. O tetik noktalarını bulup oraya birazcık kalın bentonist sürün ve sarın. Orada bir 3-4 saat, 5 saat değil, gerektiğinde 7-8 saat kalsın. Çünkü e, içerek ya da sürerek kullandığınız şey kısa süreli etkili oluyor. Ama o üzerine kalın bir tabak olarak sürdüğünüz zaman ciddi anlamda oradaki alışveriş o bölgeyi temizliyor. 4 gün, 5 gün, 6 gün. O bölgedeki ağrıların geçtiğini göreceksiniz yani. Yani fibromiyajda, miyajda da çok etkili, e, yani iddialı olduğumuz alanlardan birisi kullanılması lazım.